Futbol Arena'dan herkese mutlu bir gün diliyorum. Çağdaş Sevinç'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Ozan Kabak Liverpool'a transfer oldu. Ozan Kabak'ın hikayesi de aslında hani o Şampiyonlar Ligi maçında oynamasıyla başladı.
Evet.
Bir anda Almanya'ya gitti birkaç maçta oynadıktan sonra Fatih Hoca'nın şans vermesiyle birlikte. Şimdi ise İngiltere'ye gidiyor, Liverpool'a. Ne dersiniz? Bir de Liverpool hayranlığınız da var sizin, taraftarınız.
Evet, yani müthiş bir kariyer Ozan Kabak için gerçekten. Yani o yaşlarda Almanya'ya gitmek önemli bir başarıydı ve oynayacağı bir takıma gitti. Aslında Ozan Kabak için işte Bayern Münih lafları da dolaşıyordu ama o tercih ettiği takımda hani çok illa en büyük takımı olsun baştan diye demedi ve şimdi Schalke'de de çok takımı kötü gitmesine rağmen Ozan Kabak'ın performansı gayet iyi. Şöyle hikayesini biraz anlatayım. Liverpool neden transfer etti? Liverpool bu sezon çok ciddi sakatlık problemleri yaşıyor. Takımda 3 tane stoper var zaten. Ve en önemli isim Ozan Kabak'ın da hayran olduğu isim Van Dijk sezonu kapattı. Çok ciddi şekilde sakatlandı. Belki son maçlara yetişebilirmiş, öyle bir haber var. Bir diğer stoper yine Joe Gomez çok ciddi şekilde sakatlandı. O da sezonu kapattı ve uzun süredir Liverpool elde kalan tek stoper Matip ve normalde bir orta saha olmasına rağmen Fabinho ile oynuyordu defansta. Ve bu süre içinde de biraz problemler yaşadı açıkçası. En son Matip'in de sakatlık haberi geldi ve Liverpool'un elinde şu an stoper kalmadı. Matip'in de en az bir iki ay oynamayacağı söyleniyor. Yani orijinali stoper olan adam yok şu an Liverpool'da. Hatta daha da ilginç bu sonradan orta sahayken defansa çekilen Fabinho da sakatlandı. Hani 12 çok ciddi değilmiş, 1-2 hafta falan. Ama artık elde hiç kimse yok. <laughs> En son yine orta sahanın önemli bir ismi takım kaptanı Jordan Henderson'ı defansa çekmişti. Böyle böyle idare etmeye çalışıyor. Ozan Kabak Liverpool için daha önce de gündeme gelmişti. Jürgen Klopp'un beğendiği ve takip ettiği isimlerden biri olduğu söylendi. Ama bugüne kadar, yani yakın son birkaç güne kadar Jürgen Klopp transfer istemediğini söylemişti. Ama bu üst üste gelen sakatlıklardan sonra ve Liverpool'da son dönemde kötü sonuçları alınca 2 ya da 3 gün önce basın toplantısında evet bir tane stoper alacağız dedi. Orada birçok isim gündeme geldi, görüşüldü. Ama en son Ozan Kabak'ta karar kılındı.
Peki Ozan nasıl gelir Liverpool'a? Yani aslında Liverpool Ozan'a nasıl gelir?
Şöyle avantajı şu, az önce saydığım sebeplerden dolayı en azından bu sezon Ozan Kabak çok fazla süre alabilir Liverpool'da. Çünkü Liverpool'da o bölgede oynatacak isim kalmadığından dolayı Ozan'ı doğrudan ilk 11'e almak için transfer etti. Ki satın alma opsiyonlu bir anlaşma. Bu sezonki performansını gördükten sonra sezon sonu satın alıp almamaya karar verecek Liverpool. Ve bu sezon içinde de oynayacak. Yani bu kesin. Yani Van Dijk ve Gomez'in daha dönmesine çok var. Matip'in 2 ay olduğu söyleniyor. Yani her maç ilk 11'e çıkan bir Ozan görebiliriz. Bu onun için tabii müthiş bir tecrübe. Hem Euro 2020 öncesi hem de o arenada kendini gösterme açısından ve beğenilirse de ben uzun süreli sözleşme imzalanacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.